Merhaba arkadaşlar, dört dörtlük serilerimizden ikinci dereceden denklemler, eşitsizlikler, parabol ve polinom sorularıyla devam ediyoruz. Size dört tane yine güzel sorular çözeceğim. Arkadaşlar sorularımızın seviyesi böyle gittikçe artacak, tamam mı? Bu dört dörtlük serilerimize devam etmemi istiyorsanız kanalıma abone olursunuz diye düşünüyorum. Şimdi sizlere çok güzel sorular çözeceğim. Bakalım şimdi sorularımıza. Şekildeki kenar uzunlukları tam soran dikdörtgen şeklindeki A B C D arsasının alanı yüz seksen yedi metrekareymiş. Arkadaşlar yüz seksen yedi demek on bir ile on yedinin çarpımı demektir. Bakın iki asal sayının çarpımıdır. İki asal sayının çarpımı ise o zaman bu bir ile yüz seksen yedinin çarpımı bir de on bir ile on yedinin çarpımından başka bir şey olma ihtimali yoktur. O zaman yani burası bir, burası yüz seksen yedi veya burası yüz seksen, burasının bir olma ihtimali yok arkadaşlar. Çünkü kenarlar ne diyor? <clears throat> Bu arsanın içine uzun kenarı üç metre, kısa kenarı iki metre kısaltarak K L M'nin badminton sahası yapılacaktır. Şurada bir badminton sahası yapılıyor. Yani buradan iki metreler kısalacak. Yani bire yüz seksen yedi diyemezsiniz. Orada bir anlaşalım. on bire on yedi. Şimdi on bir neresi, on yedi neresi? Diyor ki adam içine uzun kenarı üç metre. Şurası üç metre. O zaman uzun kenarı üç metre ise burası uzun kenarı on yedi metredir. Kısa kenarı da burası on bir metredir. Sen uzun kenarından üçer metre kısaltıyorsun bak. üç burada kısalıyor. üç burada kısalıyor. altı metre ne olmuş oluyor? Kısalmış oluyor. O zaman burası kaç kalıyor arkadaşlar? on yediden altı çıkarttığın zaman on bir metre kalmış oluyor. Evet, şu diğer kısa kenara bakalım. on bir metreydi kısa kenar. Kısa kenardan iki metre buradan, iki metre buradan kısalttığın zaman dört metre kısaltmış oldun. O zaman badminton'ın kısa kenarı da yedi metre olmuş oldu. Buna göre oluşan yeni dikdörtgen şeklindeki arsanın kenarlarını kök kabul eden, kenarlarını bakın şu yedi ile on biri kök kabul eden ikinci dereceden denklem nedir diyor. Kolay, köklerimiz yedi ve on bir. O zaman çarpanımız bizim x eksi yedi. Kökümüz on bir ise çarpanımız bizim x eksi on bir eşittir sıfır. Çarpan haline getirdik. X kare eksi on bir x. Şöyle yapıyorsunuz. Tık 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 tık. X kare eksi on bir x eksi yedi x topladık. Eksi on sekiz x eksi yedi ile eksi on biri çarptık. Artı yetmiş yedi eşittir sıfır olmuş oldu arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Geçelim diğer ikinci sorumuza bakalım şimdi. İkinci sorumuzda da Burcu'nun kolları parabolik olup, Burcu'yu görüyorsunuz arkadaşlar, kolları bir parabolik hareketler çiziyor burada, artistik hareketler. Y eşittir fx eşittir eksi x kare artı altı x artı otuz dokuz denklemiyle ifade edilmekte ve tepe noktası K'dır. İlk baştakinin tepe noktası K. Elindeki ip denklemi ise gx eşittir eksi x kare artı altı x artı yetmiş dokuz denklemine sahip ve tepe noktası N'dir diyor. Şimdi kolları Burcu'nun böyle bir parabolik hareket çiziyor ama ip de şöyle bir hareket çiziyor. İpin tepe noktası ne? Burcu'nun kollarının çizdiği tepe noktası K. Arkadaşlar bunların tepe noktası arasındaki uzaklık farkını soruyor bize. K'yı tepe noktalarını bulalım. K'yı bulalım. Şu K'yı iki yoldan da bulabiliriz. Bunu birbirine benzetebiliriz. Tam kareye benzetip de oradan da bulabiliriz arkadaşlar. Ya da normal formülüyle de bulabiliriz tabii ki. Hemen bulalım R'mizi.
R'miz nedir? Eksi b bölü iki a'ydı. R'miz eksi altı bölü iki çarpı eksi birden eksi iki. Yani R'miz üç geldi. Tepe noktamızın R'si üç. Küçük K'sı nedir arkadaşlar tepe noktamızın? K'sı da bunu fonksiyonda yerine yazıyorsunuz. X yerine yani X yerine R değerini yazıyorsunuz. üçü yazıyorsunuz. Eksi dokuz artı on sekiz artı otuz dokuz. Bu da buradan ne geldi? kırk sekiz geldi. K noktamızın tepe noktası üçe kırk sekiz olmuş oldu. Tamam. Şimdi N noktasını bulalım arkadaşlar. N tepe noktasını bulalım. Onun da R'sine gelelim. Şuraya bakalım hemen. Burada da eksi x kare artı altı x artı yetmiş dokuz. Bunun da R'sinin hemen ne olduğu gözüküyor. Hemen R'sinin ne olduğu gözüküyor hemen. Nedir R'si? Eksi b bölü iki a'dan o da üçtür arkadaşlar. K'sını da hemen bulalım. K'sını da burada yerine yazıyoruz. X yerine R yazıyoruz. Eksi dokuz artı on sekiz artı yetmiş dokuz. seksen sekizde bu geldi. O zaman N tepe noktamızda bizim üçe seksen sekiz olmuş oldu. Bu ikisi arasındaki farkı soruyor bize. K ile N arasındaki farkı soruyor. Nedir arkadaşlar K ile N arasındaki fark? Zaten x'leri, absisleri eşit olduğu için direkt ordinatlarını çıkartıyorsunuz. seksen sekizden kırk sekize çıkarttığımız zaman kırk olduğunu görüyoruz. Evet. Burada arkadaşlar şunu da anlatmak istiyorum ya. Siz şimdi tepe noktası bilinen parabolün denkleminin y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k olduğunu biliyorduk. Bilmiyorsak da öğrenmiş olduk. Eksi x kare artı altı x artı otuz dokuz ifadesini görüyorsunuz değil mi? Tam kareye benzetiyorum onu. X eksi üçün karesi yapsam. Neden? X kare eksi altı x artı dokuz gelmez mi? Evet hocam. Eksi ile çarparsam eksi x kare artı altı x eksi dokuz gelir. Bakın bu geldi. Bunu artı otuz dokuzu elde edebilmem için eksi dokuza kırk sekiz ekleyeceğim. Ki bunu elde etmiş olacağım. Hemen bunun buna olduğunu görünce a'nın eksi bir, r'nin üç, k'nın da kırk sekiz olduğunu ne yapıyorsunuz? Görebiliyorsunuz arkadaşlar. Tam kareye de benzeterek tepe noktası R ve K'yı bulabiliriz. Adam size böyle bir ifade verdiğinde R, K'nın da nasıl bulunduğunu da bilebilirsiniz. Bu da bizim işimize yarar. Hemen üçüncü sorumuza baktık. Yanda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir diyor. X eksi ikinin küpü çarpı fx küçüktür sıfır eşitsin en geniş çözüm aralığı eksi üç ile iki, eksi üç ile iki birleşim beş ile sonsuzmuş. Buna göre fx bölü mutlak değer içinde ax eksi altı büyük eşittir sıfır eşittir sağlanan x tam sayılarının toplamı kaçtır diyor. Şuraya dikkat edin arkadaşlar. Biz eşitsizliği nasıl buluyoruz? Kökleri nasıl buluyoruz? Önce köklerini buluyoruz. Yani eşitsizlik tablosunu çizmeden önce köklerini buluyoruz. X eksi iki sıfır eşitlediğimiz zaman x eşit iki. Bir de fx'i sıfıra eşitlediğimiz zaman fx'i sıfır yapan değerleri soruyordur. B ve A. O değerler yani bizim köklerimiz, diğer kökümüz x birimiz iki, x ikimiz A, x üçümüz de B. Yani bizim köklerimiz iki, A ve B'dir. Şimdi dikkat edelim. Tabloda bunu ben nasıl yerleştireceğim ki şurayı elde etmiş olacağım. Arkadaşlar buradaki negatif sayı kim var? A var. B pozitif, iki de pozitif. A'nın kesinlikle burada olduğu garanti. Bunlar bir de kök sıfır yapan değerler ve dahil değil. İşlerini taramadım.
Şimdi A buradaysa A'nın direkt garanti eksi üç olduğu belli aslında. Şimdi ikiyi nereye yerleştireceğim? ikiyi buraya yerleştirirsem B'yi buraya yerleştiririm. iki ile sonsuz olmuş olur. Bakın şurası eksi sonsuz, burası artı sonsuz. beş de sonsuz ama. O yüzden iki burada, B'nin burada olması lazım arkadaşlar. Tamam, oraya da dikkat edelim. Tablonun en sağından neyle başlıyoruz? Tablonun en sağından B'den küçük, B'den büyük değerlerde fx fonksiyonunun değeri nedir? Eksidir arkadaşlar. X de burada artıdır. Yani eksi ile artının çarpımı eksiyle başlarız. Oraya dikkat edelim. Eksi köke çarptım artı, köke çarptım eksi, köke çarptım artı. Evet, adam ne diyor? Küçük sıfır diyor. Hemen ne yapıyoruz? Eksileri tarıyoruz arkadaşlar. Eksileri tarıyoruz. Köklerimizi hemen buluyoruz. A ile iki birleşim B ile sonsuz olduğunu, bunun buna eşit olduğunu, yani A'nın buradan eksi üç olduğunu, B'nin de buradan beş olduğunu anladık. A eksi üç, B de beş. Hemen sorumuza tekrardan gelelim. Fx bölü mutlak değer içinde A neydi? üçtü. Eksi üç x eksi altı büyük eşit sıfır ifadesinin eşitliğini sağlayan x tam sayının toplamı diyor. Arkadaşlar buraya dikkat bakın. Dikkat. Orada mutlak değer var. Burası hiçbir zaman sıfır, şey sıfır demişim. Negatif olamaz. Ne olabilir? En az sıfır olur. Yani ve pozitif değerlerdir. En az sıfır olur. O değeri çıkarmam lazım. Çünkü payda sıfır olursa tanımsız olur. Bunu sonradan hesaba katın. Tamam mı? Bunu şimdi katmayın hesaba. Bunu sonradan hesaba katın. Bekleyin şimdi. Mutlak değeri tabloya almayın zaten. Yani fx büyük eşit sıfır. Öncelikle fx'i sıfır yapan değerleri bulalım. Fx'i sıfır yapan değerler kim? A ve B değerleri. A'mız kimdi? A'mız eksi üçtü. B'miz de beş değeriydi arkadaşlar. Bunlar sıfır yapan değerler ve dahil olan değerler büyük eşit sıfır. Tablonun en sağından neyle başlıyoruz? Fx'e bakıyoruz. beşten büyük değerlerde. beşten büyük değerlerde fx ne? Negatif. Eksi, artı, eksi. Büyük eşit sıfır diyor. Nereleri tarayacağım? Tabii ki artıyı tarayacağım. Yani cevabım benim eksi üç ile beş olacak. Dikkat, dikkat. Bir şeyi çıkartacaksınız. Paydayı sıfır yapan değer var. Orada mutlak. Mutlak tabloyu almıyorsunuz ama orada paydayı sıfıra eşitliyorsa o değerini ne yapmak zorundayız? Çıkarmak zorundayız. Yani x yerine eksi iki yazdığımızda payda sıfır oluyor ya. O değeri çıkartacağız arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. Eksi iki değeri de tabii de bu aralıkta olan bir değer olduğu için çıkartıyoruz. Yani olmasa zaten çıkartmamıza gerek yok. Evet, cevabımız budur. Derken cevabımız bu değildir. Adam bize x tam sayının toplamını soruyor. Eksi üç, eksi ikiyi almıyorsunuz, çıkarıyorsunuz dedim. Eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört ve beş değerlerini topladık. Eksi üç, üçü götürdü. Eksi bir, biri götürdü. iki, dört, beşin toplamı da on bir geldi arkadaşlar. Evet. Dikkat isteyen bir soru.
Dördüncü örneğimize bakıyoruz şimdi. A bir gerçek sayı olmak üzere aşağıda uzunluğu x üzeri dört artı x kare artı x eksi a birim olan bir tahta verilmiştir diyor. Bu tahta uzunluğu x eksi iki birim olan, evet gördünüz, biçimdeki tahta parçalarına ayrıldığında hiç tahta artmamaktadır. Ne demek istiyor? Bu ifade, bu ifade x eksi ikiye tam bölünüyor demek istiyor ki tahta hiç artmıyor, kalan yok. Bunu kastediyor. Hemen bölelim. Polinom bölmesi yapalım arkadaşlar. X dört artı x kare artı x eksi a'yı x eksi ikiye bölüyorum. x dördü x'e böldüğümde x küp oldu. Çarpıyorum. X dört eksi iki x küp. Arkadaşlar çıkartma derken buraya eksiyle çarpın, yukarıyla toplayın. Karıştırmayın. Eksiyle çarptığımız zaman iki x küp. Yukarıyı ne yapıyorum? Yukarıdakilerin hepsini aşağıya indiriyorum arkadaşlar. iki x küp olması için neyle çarpacağım? iki x kare ile çarptığınız iki x küp eksi dört x kare. Çıkartıyorsunuz. Eksiyle çarpıp topluyorsunuz. Gitti. beş x e, artı dört x kare oldu. X kare topladınız. beş x kare oldu. Artı x eksi a. Neyle çarpacağız? beş ile çarpacağız. beş x kare eksi on x. Çıkartıyorum yine. X kareler gitti. on bir x eksi a oldu. Arkadaşlar bakın eksiyle çarptığınız için artı on x oluyor. X'e topluyorsunuz on bir x oluyor. Oraya dikkat edin. on bir x eksi a. O zaman on bir ile de çarpacağım ki on birler gitsin. on bir x'ler gitsin. on bir x eksi yirmi iki. Arkadaşlar bunu da buradan çıkarttık. Eksi yirmi iki ya. Artı yirmi iki oldu. yirmi iki eksi a oldu. Bu kalanın sıfır olması lazım. A'nın buradan yirmi iki geldiğini anlamanız lazım. Evet. Kalansız çünkü bölünüyor. Tam bölünüyor. Hiç artmadan, hiç artmamaktadır diyor. Buna göre tahtadan kaç birim kesilir ise uzunluğu x artı üç birim olan tahta parçalarına hiç artmayacak biçimde ayrılabilir. Şimdi ona bir bakalım. A yirmi iki değil mi arkadaşlar? A yirmi iki. X üzeri dört artı x kare artı x eksi yirmi iki. Sen bundan bir şey çıkartacaksın ve bu ne olacak? X artı üçe tam bölünecek. Bunu kastediyor. Bundan hiç neden x artı üç birim olan tahta parça hiç artmayacak biçimde ayrılabilir diyor. Bunu kastediyor. Hemen yine aynı hareketleri yapalım. O hareketleri çizelim yine. X küple çarptık arkadaşlar. Ne oldu? X dört artı üç x küp oldu. Çıkarttık bunu bundan. Ee, eksi üç x küp oldu. Son şuradakileri de yazacağım da şimdi yazmayalım arkadaşlar. Zaman kaybetmiyorum. Eksi üç x kare ile çarptım. Ne oldu? Eksi üç x küp. Eksi dokuz x kare oldu. Çıkartıyorum bunu. Artı dokuz x kare. X kare ile şuradakileri topladım. on x kare olmuş oldu. on x kare olması için de buraya on x ile çarpacağım. on x kare artı otuz x oldu. Dikkat edelim. Çıkartıyorum. Bunlar gitti. Eksi otuz x oldu. X'le topladım. Eksi yirmi dokuz x oldu. Eksi yirmi dokuz x olması için eksi yirmi dokuza çarpmam lazım. Eksi yirmi dokuz x. Eksi ne yapar? seksen yedi. Çıkarttım bunu bundan. Artı seksen yedi oldu. Artı seksen yedi. Ve şuradaki eksi yirmi iki eksi kaydı buraya direkt getiriyorum.
K'nın da ne olması lazım çarpması için? sıfır olması lazım. seksen yedi eksi yirmi ikiden ne gelir arkadaşlar? altmış beş eksi K sıfırsa K'mızın buradan altmış beş geldiğini görüyoruz. Şurada zaman kaybetmedim. Bakın tekrar tekrar zaten üsttekini direkt alta indireceğimiz için tek tek yapıyorum. Ne yapıyorum? Bunu götürüyorum arkadaşlar buradan. E bunu üç x küp şuraya. Niye yanlış yapmışız? Bunlar gidiyor. Eksi dokuz x kare. Eksi çarpıyorum artı dokuz x kare. Ne yaptık? Yukarıdakiyle ne yapacağız? X kare ile toplayacağız. on x kare oldu. Sonra indirin. Yani x'lisini bulun bunun. Eksi on x kare de gidecek. Ne oldu? Eksi otuz x oldu. X'e toplayın. Eksi yirmi dokuz x. Böyle böyle tane tane ne yapıyorum? Gidiyorum. Cevap altmış beş. Evet arkadaşlar bu sorularımız da bitti. dört tane dört dört seri sorularımızdan bu grubu da çözmüş olduk. Umarım faydası dokunmuştur size. Böyle böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Umarım sevmiştirsiniz bu tarzı.